Arkadaşlar merhaba. Renkli Doğa kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elimde bir toprak parçası var. Bugün sizinle toprak, tarımda toprak üzerine konuşacağız. Sizler de bu bilgileri kullanarak daha kaliteli ve verimli ürünler alabilirsiniz. Bildiğiniz üzere tarım büyük oranda toprak üzerinde yapılmaktadır. Yani biz ağırlıklı olarak tarımı toprak üzerinde yapıyoruz. Tarlalarımız, bahçelerimiz, hobi alanlarımız, seralarımız toprağın gücü ile bize meyve, sebze, tarımsal ürün vermektedir. Tabii ki topraksız tarım var mı? Var. İleride topraksız tarımla alakalı sizlere güzel videolarda, güzel bilgilerde çekeceğiz. Ama ağırlıklı olarak tarım toprağın üzerinde yapılmaktadır. Aslında baktığımız zaman toprak tarımın başladığı ve bittiği yerdir. Bizler kaliteli, verimli, lezzetli ürünler almak istiyorsak toprağın yapısını iyi bilmemiz gerekiyor. Kaliteli, verimli ve lezzetli ürünler almak istiyorsak toprağın yapısını, özelliklerini bilmeli. Eğer eksikliği var ise ona göre eksikliğini tamamlamak zorundayız aslında. Az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, toprak gerçekten çok önemli. Tarımın başladığı ve bittiği yer. Bizler daha iyi ürün, daha çok ürün almak istiyorsak toprağımızın özelliklerini muhakkak bilmemiz gerekiyor. Şimdi size toprak, bitki besleme, toprağın yapısıyla alakalı yine bilgiler vereceğiz.
Bizim için ideal toprak yapısı çok önemlidir. İdeal toprak yapısında içerisinde %25 su, %25 hava, %45 mineral madde, bunlara besin maddeleri de diyebiliriz. Ve içerisinde %5 organik madde içeren bir yapıdan oluşmaktadır. Tabii bunlar bizim için de önemli. Özellikle Türkiye topraklarında organik madde miktarları çok düşük çıkıyor. Hani bizim %5 diye bahsettiğimiz aslında istediğimiz ideal toprak yapısındaki organik madde maalesef ülkemiz topraklarında %1'lik bir değer ortalaması olarak bulunmaktadır. Bu bizim için şunun için önemli. Burada toprakta bizim gözle göremediğimiz mikroorganizmalar mevcuttur. Bu mikroorganizmaların toprakta faaliyete geçebilmesi için bizim için organik madde değerimiz çok önemlidir. Organik madde değerini yükseltmek için de işte hayvan gübresi uygulamaları, onun haricinde organik menşeli içeren gübrelerin uygulamaların yapılması çok önemlidir. Şu anda hani bu bir biber arazisindeyiz. Burada toprak yapısını bilebilmek için toprak analizi yapmamız ve onun sonuçlarına göre gübreleme, toprak tipine göre bir gübreleme yapmamız verimlilik açısından çok önemlidir. 3 farklı toprak tipi vardır. Bunlar kumlu, kil Ve siltli olmak üzere buna tınlı topraklar da denir. Üç toprak tipimiz vardır. Bizim için en uygun, bitki yetiştiriciliği için en uygun toprak tipi şu alanda da gördüğünüz gibi tınlı topraktır. Çünkü bunların az önce ilk videoda açılışında bahsettiğim gibi su hava oranları istenilen değerlerde olduğu için bu yüzden tınlı topraklar yetiştiricilik için çok uygundur. Organik madde bizim için çok önemli. Bu değeri yükseltmek topraktaki mikroorganizma faaliyetlerini de arttıracağından dolayı toprakta bağlı bulunan besin elementlerinin kök tarafından alınması ve yarayışlı forma dönüşmesi için bizim çok önemlidir. Organik madde kaynakları olarak hayvan gübreleri, leonardit, onun haricinde organik sertifikalı sıvı ürünler kullanılabilir. Bunlar dediğim gibi uygulamalardan sonra organik madde miktarları arttığından dolayı topraktaki mikroorganizma faaliyetleri de artacaktır. Burada bir biber bitkisindeyiz. Şurada az önce kazdık burayı, gösterelim tekrardan. Bizim için kök bölgesi atıyorum 25-30 santimlik derinlik bizim için çok önemlidir. Bu derinlikten bitki besin su ihtiyaçlarını zaten kökleri de görebilirsiniz burada. Bütün besin ve su ihtiyacını bu kök bölgesinden almaktadır. O yüzden bizim için organik madde miktarının yüksek olması gereken alanda bu 25-30 santimlik derinliğe tekabül etmektedir. O yüzden bu kısımda yapılan az önce bahsettiğim gibi organik ürünlerin uygulamaları bu kök bölgesine yapılması uygundur.
Arkadaşlar, size toprakla ilgili güzel bilgiler verdiğimizi düşünüyorum. Gerçekten toprak bizim için önemli. Daha kaliteli, verimli, lezzetli ürünler almak istiyorsak toprağımıza değer vereceğiz. Toprağımıza fazla gübre atmayarak toprağımızı kirletmeyeceğiz. Ve böylece de paramız cebimizde kalacak. Bu noktadan sonra size düşen görev nedir? Bir kere toprağınızı tanımak, yani analiz muhakkak ki yaptırmanız gerekiyor. Daha sonra bu analizler sonrasında sizler ona göre gübreleme programı yapacaksınız. Ürettiğiniz ürüne göre ve toprağınıza göre bir gübreleme programı oluşturacaksınız. Ve aynı zamanda toprağınızın organik maddesini düşürmeyecek, iyi seviyede tutacak işlemler yapacaksınız. Ve bunun sonrasında hem toprağınızı iyi tutmuş, hem kaliteli ürünler almış, hem de doğayı kirletmemiş olacaksınız. Bu noktada toprak tarımın başladığı ve bittiği yer. Sizlere güzel bilgiler sunduğumuzu düşünüyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, doğayla kalın.